Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Wild Rift'te dereceli maçta Zed oynayacağız. Biliyorsunuz ki sezon sıfırlandı, artık sezon 1'deyiz, sıfırdaydık. Yeni sezon hepimize hayırlı olsun. Solo girdim. Bundan önce iki maç daha girdim ama ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Hatta altın 3'tük, altın 4'e de düştük, onu söyleyeyim size. Yani normalde yenildiğimi de atıyorum biliyorsunuz da hiç seyir zevki yoktu. Çünkü 0-10 gidenler, 0-15 gidenler falan. Hiç taşıyamadım, inanılmaz kanser oldum. Artık bunda umarım güzel bir video çıkartırız. Normalde Zed almayacaktım, hiç yalan yok. Fizz alacaktım, Fizz kitliyorum diye Zed kitlemişim yanlışlıkla. Bakalım Ahri'ye karşı neler yapacağız. Bu arada herkes like ve yorum atmayı unutmazsa gerçekten çok sevinirim. Çünkü çok büyük destek olmuş olursunuz. Attığınız like ve yorumlar bizi ana sayfa ve önerilenlere düşürüyor. Şimdiden destek olan ve olmak isteyen herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Oyunun başında tabii ki o bizi dövecek. Biz birazcık daha korkak oynayacağız. Bir şey yapmayacağız Zed'le. Seri seri 5 level olmaya çalışacağız. Bakalım, umarım bunda yani şey böyle güzel oynasınlar diye beklemiyorum. Sadece fitlemesinler yeter cidden bak. Artık o duruma geldik. İnanılmaz sıkıntı oluyor. Şuradan ikinci yeteneğimi açacağım. Ne olur ne olmaz. Birileri falan gelir, kaçmamız gerekir. Hop, burayı da alalım. 3 level olduğumuzda artık yavaş yavaş bir komboları deneyebiliriz. Hatta şu anda deneyebilirim. O bize kalbini tutturmaya çalışacak. Şunu alalım. Tamam, sakin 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 5 level'a kadar. Şunu yiyeceğim, bir canımı full yiyeceğim. Ondan sonra hemen tekrar koşalım. Bizi dürtmesi o kadar olağan ki şu an pek bir şey yapamayız ona karşılık. 3 level'da oldu o. Tamam, ittir kankam, ittir. Ya koridorunuzda bir şey yapamadığınızda direkt başka koridorlara gitmeniz gerekecek. Biz de birazdan başka koridorlara baskına gideceğiz ama öncelikle ultimizi açmamız lazım. Ultimizi açmazsak hiçbir iş yapamayız. Oo, 2-1 oldu. Oyun hızlı ilerliyor ya, bakalım neler olacak. Seri seri ittiriyorum. Gördüğünüz gibi hiç adama tutturmaya bile çalışmıyorum. Çünkü tek amacım var şu an 5 level olmak. Onu kaçırdık mı? Kaçırdık. Şunu kaçırmayalım. Hop. Tamam kanka. Allah'tan öpücüğü tutturduğumda herhangi bir skill olmuyor. Master git kasıl kankam. Boş ver, biz bunu hiç ellemeyelim. Hop. Yemişlerini de yedi. O bizden önce 5 level olacak. Onu hesaba katmam gerekiyor. Öpücüğü yersek ölebiliriz. Öpücüğü yersek ölebiliriz. Daha fazla satmadan önce şöyle bir base'imizi atalım. 5 level olamadık. Ölmektense. Şuradan hasarı alacağım. Bekleme süresi gerekiyor. Evet ama şu TP ne lan? Oğlum bu nasıl build? Benim şeyim bozulmuş. Neyse şunu şimdilik o dursun da. Build'imiz öyle değil. Sakın öyle anlamayın. Kanka internetin gitmedi biliyorum. Beni kesmek için yapıyorsun.
Biz o taktikleri çok gördük kanka. Aman kalbi yemiyoruz. Kalbi yemiyoruz, dikkat. Şimdi yavaş yavaş artık birinci yetenekle 10. anlam... Oğlum büyük minyonu kaçırdık. Serice ittirip hemen şeye gideceğim. Üst koridora. Hop. Orada karşı takımın ADC'sini düşürmem lazım. Uf, cana bak. Geliyorum, onu ben kestim herhalde. Base atacağını düşünmüyorum o ADC'nin orada. Aha.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Tutuştur bırakmama gerek yok. Öldü öldü. Öldü. Güzel. Gördüğünüz gibi bak koridorumda zorlandım. Hemen başka koridora gittim. 2'de 2'mizi aldık döndük. Aha. Slowladım bir de. Vayne'in canı azmış. Bu arada şey buraya geliyor olabilir. Ahri buraya geliyor olabilir. Bizimkiler çıksın buradan. Şunu da alalım, hemen koşalım. Ayakkabımın tabii ki bekleme süresi. Zed'de ayakkabıyı çoğunlukla her zaman bekleme süresi çıkıyoruz. Çünkü bekleme süresi bizim için çok önemli. Üstten aldığımız 2 kill bize şu an ilaç gibi oldu. Hemen koridor ittireyim. Bu arada Zed videoları da gelecek. Zed'i de sevdiğinizi biliyorum. Siz isteyin yeter ki bol bol Zed videosu da gelir. Yasuo videosu da gelir. Hepsini çekeriz. Ya yeni kahramanlar gelmedi. Ben diyordum yeni kahramanlar gelir, onların videosunu çekeriz diyordum. O da daha gelmediler. Acaba ne zaman gelecekler? Yine üste çıkıyorum. Yine üste çıkıyorum. Ultimin 20 saniyesi var daha ama.
Denge zayıflıktır.
Beni görüyorlar mı? Lux bir tuttursa gireriz. Neyse bir 10 saniye. Aha. Zed de, Master da geliyor. Toplayacağız burayı. Oğlum nereye kaçtın? Bu arada gireceğim ona az sonra. Direkt gireceğim kule altına bu arada. Bir 5 saniye kadar bekleyebilirim. Tamam şimdi girelim. Şunu ikinci yeteneğimizi de fullleyelim. Ayakkabıyı basıp daha hızlı kaçacağım. Bizimki umarım o arka tarafı vermezler.
İki kişinin
Ölme ölme, güzel güzel güzel. Karşına ADC'sini düşürdük şu an. Hop hop, hemen koridoru ittireceğim. Şu kuleyi ne kadar dövebilirsek o kadar iyi. Aha, Ahri de öldü. Çok güzel. O kadar fazla zorladı ki mesela biz gittiğimizde çok zorlamıyoruz. Biz alabilirsek alıyoruz, alamazsak alamıyoruz. Bu arada Shyvana'ya alev ejderini vermemiz kötü oldu. Shyvana'ya ekstra ekstra kötü oluyor. Çünkü biliyorsunuz ki Shyvana ejder aldıkça otomatik olarak pasifinden güçleniyor. Bizi çok rahat keser bu adam. Tamam gelsin kanka Singed. Oynarız.
Tut onu, tut onu. Tamam kanka, kovalanmaz. Singed kovalanmaz. Şurada base'imizi atalım bir. Yoğumumuz bitti. Hemen yoğumumuzu alalım. Tekrar üste gideceğim. Bir üste uğrayacağım. Üste çok aksiyon dönüyor. Yoğumumu alalım. Şunu da alalım. Hatta bir 500 gold, 10 gold da bekleyelim. 500 olsun. Hop tamam. Hemen gidiyorum. Karşıdan kasmış kim var? Şu anlık bir kill Ahri'de, bir kill Singed'da. Jinx'i güzel geri düşürmüşüz. Şurayı ittirdikten sonra tekrar bir Jinx'e gidebiliriz. Yoğumumuzu da aldık. Çok daha rahat baskın atabiliriz. Hızlı baskın atabiliriz çok daha rahat. Üstte Shyvana da orada. Şu an gitmeyeceğim bak. Şu an gitmeyeceğim. O Shyvana yine mi bize geliyor? Yine bize geliyor. Gördüm kanka, gördüm. Şimdi bir de o ultiyle helal lan sana, helal. Şurada bekleyeceğim. Enerjim fullenirse bir Shyvana'yı deneyebilirim. Kesmem çok zor ama deneyeceğim. <laughs> Hasara gel, hasara. Ahri burada bu arada. Şey yapmasın diye bu arada. <laughs> Bizim oğlum ben alameti al diye girdim o adama, yoksa girmezdim kanka. Neyse. Kendim bilerek Ahri'ye yemledim. Bizim Z diyorum ben Master'a ya. Master alameti alsın diye çok yorgun olduğum için kafam <laughs> yerinde değil. Hemen şu midin kulesini açalım. Hop hop. Ya ne kadar aktif oldu oynadığımızı görüyorsunuz. Bir aşağıdayız, bir yukarıdayız. Sürekli olarak her yere gidiyorum yani. Böyle oynamamız lazım Zed'i. Ultime 10 saniye var, onu keser miyiz? Ölecek bu arada o. Oğlum ya, sıfır can sıfır. <laughs> Hiç görmedim lan, hiç görmedim. Neyse. Şuradan bir Zonya'mızla çıkalım da artık Zonya'nın vakti geldi. Aa, Jinx'in ultisini öldük. Ulan Jinx, sen bekle, ben seni kanser edeceğim. Bilirim sana yapacağımı. Singed'i niye raporluyorsunuz oğlum? Adam ne güzel kastı. Bizimkiler umarım keserler. Çok kovalamayın da kanka. Çok kovalamayın. Ne çıkmış Singed? En azından Riley çıkmamış. Master ölür, Master ölürsün kanka, geri. Geri ben de Singed oynuyorum. Bilgisayarda da oynuyorum. Main'im bile sayılabilir. Helal be Vayne. İyi ki yukarıya bol bol gitmişiz. Vayne'in şu an artık patır kütür vurması lazım. Vurmaya da başladı.
Sır değildir.
Hemen it burayı, hemen it burayı. Mid'in kulesi oyundaki en önemli kuledir. Haberiniz olsun. Aa, Shyvana var. Bunu yemlersek kesebiliriz.
Ultisi var. Girmek gibi hata yapmaz bence. Şöyle totemimizi de bırakalım. Aman abi Singed arkaya atmasın, dikkat edin. O bariyer mi girmiş o sapık Singed ya? Vallahi bariyer girmiş. Vayne onu kesti kesti.
Denge zayıflık.
Şöyle bir şuraya bir erketeye yatalım bakalım. Biraz tehlikeli, buradan girmem ama.
Seriye bağladı. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Yine mi beni <laughs> Oğlum yine beni ultisiyle aldı. Yine beni ultisiyle aldı Jinx. Hiç bakmadım çünkü Jinx'e bakıyordum ya. Kes onu kanka. Asist alsam bari. Asist vermedi. Onu da keser. Kestim Vayne onu. Singed sürekli olarak ittiriyor bu arada. Oğlum Ejder'e yardım et. Heh. Helal be Vayne. Vayne taşıyor bizi. Oyunun başını iyi geçirdik. Nasıl oyunun başı iyi geçirilip sonradan sıçılır görüyorsunuz. İkisinde de Jinx'in ultisini öldüm. Şurada da kötü oynadık. Jinx'i teklerdim yoksa iyi oynasaydım. Kesti bizimkiler. Kestiler kanka zaten. Kill için oraya koşmayın. Şuraya gelelim. Jarvan da gitmiş, koruyucu melek çıkmış. Normalde biz bilgisayarda en son çıkıyoruz o itemi. Burada ilk çıkıyorlar. Bana biraz enteresan geliyor da.
Son nefesini verdi.
Oğlum. Ölmem dedim. O orayı nasıl tutturdu? Ben nasıl birden 4-3 oldum? Neler oluyor? Taşıyın beni kardeş. Vallahi oyunun başını biz götürdük. Oo, nasıl eşledik ya. Arkadaşlar böyle aptallıklar olabiliyor işte. Çalı da bizi bekliyormuş. Zonya'm var, Zonya'm var. Mis gibi kaçarım da o ya birinci yetenek nasıl tutar Jarvan? O Q'yu bana nasıl tutturursun ya?
Kule saldırı altında.
Kesti bizimkiler.
Destan yazdı.
Kardeş 20'ye 7 gidiyoruz. Ben 4-0'dan 4-3 oldum. Bu haksızlık. 0-1'de bir master'ımız var. Dur lan biraz ciddi oynayayım. Şuradan bir 3-4 kilo alalım. Böyle olur mu? Videoda rezil olacağız ya. Sezonun ilk videosunda böyle olmayalım. Şu an izleyin, ben bir tilt oldum ya. Çok daha fazla öleceğim. Kanka tek Q tuttursan keserim.
Bir rakibi katlettin.
Aha onu da kestik, tamam. İyi bir hareket yaptık. Gelme la gelme la. Sıçra niye atıyorsun üstüme?
Son nefesini verdi.
Jarvan sen. <laughs> Oğlum benim üstümde niye böyle bir şanssızlık var? Patır kütür üstüme sıçra atıyor hepsi. Neyse orada ikisini güzel kestik en azından.
Seriye bağladı.
Helal aslanlarım. Hadi aslanlarım.
Takımından biri
Şimdi görüyorsunuz biz yayıncıyız, YouTuber'ız diye hep biz taşımıyoruz. Bizi de taşıyorlar. Aa bak Vayne bizi taşıyor şu an arkadaş. Allah'ım bir 4 kere öldüm. 4'ü de o kadar boktan ki cidden yani 4'ünde de o kadar boktan öldük ki.
Kulesi yerle bir oldu.
Neyse olabilir böyle şeyler, sıkıntı yok. Biz de tilt oluyoruz. Biz de kötü oynuyoruz bazen. Şu koruyucu melek niye bitmedi hadi artık. Oo, Jinx yine bir ultiyle kill alıyordu. Jinx'in kaç kill'i var? 3 kill'i var. İkisini zaten benim şeyimle aldı. Öldü mü lan? Öldün değil mi lan? Tamam öldü. Hasarımız muazzam bak. Bizim ölümlerimiz tamamen aptalca şansı ölümlerdi. Vayne kovala onu. Vayne kovala onu, geldim.
Bir rakibi katletti.
<laughs> Çok güzel. Bak yine benim üstüme koşuyor Jarvan. Sapık mısın kardeşim?
Destan
Sende biraz sapıklıklar vardı. Ne dedim? Vayne yani o kadar kill alırsa oyunun başında sonrasında Vayne'i tutmak imkansız olur. Şu an 8-4'üz, çok kötü değiliz de bana çok kötüyüz gibi geliyor öyle failleyince.
vermiyor.
Neyden başladı tiltliğim biliyor musunuz? İki kere arda arda Jinx'in ultisini ölünce ben bir tilt oldum. Bu arada dönüp koruyucu meleği alabilirim de şuranın kulesini açacağız büyük ihtimalle. Ulti atmaz mısın? Atar mısın? Atmaz mısın lan? Yine kafama Jinx ultisi yedim. Kanka çık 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 hiç. Hiç o kadar zorlamanın mantığı yok.
Seriye bağladı.
<laughs>
Ejder ortaya çıktı. Destan
Sen de gel, aferin. O Jarvan'la kesilmemiş bir hesabım vardı. 2'de 2'dim de aldım güzelce. Şu sapağı bir tutuştur bırakabilir miyim? Tutuştur da bıraktım, belki ölür. Ölmedi. Şuradan oyunu bitirelim. Şu an tek isteğim buradan oyunu bitirmemiz. Base atsam güzel itemler alacağım da. Oğlum base atmayın, bitirelim bak işte. Ah be, Lux tuttursa kesmiştik.
Üst kule saldırı altında.
Kankalar bir tek ben zorlamayın. Bak toplu durursak rahat bitiririz.
Üst kule saldırı altında.
Tamam bitiremedim. Base abi şuradan bir gidelim, koruyucu meleğimizi alalım. Orayı zorlamasak lütfen. Jarvan şimdi ulti atacak.
Durdurulamıyor. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Öldü öldü.
Durdurulamıyorsun.
Bir salın da bari item alayım. Madem oyunu bitiremedik. Bir gidelim item alalım. Şuradan Shyvana üstümüze uçabilir. İyi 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 toparladık lan. Koruyucu melek. Fani'yi de çıkacağım. Hadi gidelim ya. Karabalta'yı oyun sonunda biraz gereksiz oldu. Başında çıkabilirdik de. Neyse Karabalta'yı da alalım. Dari. Şöyle gidelim. Şu an hepsini döverim. Jarvan'ın koruyucu meleği var. Hiç ultimi ona harcamak istemiyorum. Kanka beni atma ya. Şunu deneyek mi ya? Bir deneyek dur bakalım. Ona hasarımız yetmez abi. O adam tank gibi. Aha kes de onu asist alayım.
Alt kule saldırı altında.
Canımı azalttığıma değmedi şey için. Singed için.
Kule yıkıldı.
Jarvan sürekli olarak splitte sürekli olarak ayrı kittiriyor. Of, onu yeseydik ölmüştük. Sal beni. Ultim yok.
Diye bir şey yok.
Rakip katledildi.
Şimdi ne olacak 5 saniye sonra? Heh. Öldün sen yine.
Takımından biri katledildi. Ezip geçiyorsun. Rakip ikiledi. Son nefes.
Jinx kasıyor ve ben bundan korkuyorum. Jinx kasıyor ve ben bundan korkuyorum. 5-11 gidiyor da oyun sonunda full build olduktan sonra skorun hiçbir önemi kalmayacak. O yüzden şurada bitirebildiğimiz anda bitirelim dedim. Kankam o adam seni kayıtlar. Çek. Güzel çekti. Kesti kesti.
Orta kule saldırı altında.
Vur lan ultini, ölür o.
Rakip katledildi.
Helal. 11, 12-5 olmuşuz. İyi baba. Vayne'e yetişmişiz. 5 kere ölmemizin dışında pek bir sıkıntı yok. Her ölüşümüz aptal gibi. Neyse neyse neyse.
Barona saldır.
Az önce benim Zhonya'm var mıydı lan? Olabilirdi. Arkadan 2 kişi geliyordu zaten. O Zhonya hayatımızı kurtarmazdı.
Geliyorum.
Ama o tek alamaz ki. Yazık, adam tek nasıl alsın?
Geliyorum.
Aferin Vayne, gel kankam.
Geliyorum.
Vayne güzel biliyor. Baron alıp bitirelim çünkü uzadıktan sonra ne Vayne'in kasmasının ne benim kasmamın hiçbir önemi kalmayacak. Bunun sebebi de şu. Herkes full build olduktan sonra dedim.
Katledildi.
Tamam neyse konuşmuyorum. Oyun bitti ya. Vallahi bir şeyler söyleyeyim dedim de.
Barona saldır.
Alalım mı baronu, almayalım mı?
Rakip katledildi.
Kesin abi. Hiç asist almasam da olur. Almadım zaten. <laughs> Jinx'in üzerine direkt gireceğim.
Vur abi, vur vur vur, bitir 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 bitir. Hop, Zhonya'mı da bastım. Güzel. <laughs> Bir oyunun başı çok iyiydi. Ortasında resmen sıçtık. Allah'tan sonunda sıvamadık tekrardan. İyi iyi, tamam. Güzel bir <laughs> oyundu. Gidip gidip geldi. Hafif sıçtık, hafif güzel oynadık. Devam et diyelim. Devam et. Oo, like atacaktım, unuttum takıma. Herkes iyi oynamış. Umarım <laughs> video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi biraz değişik oldu. Like ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Hala abone değilseniz abone olarak çok büyük destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bay bay.